What will become of the one who helped him?
It remains to be seen. Some do ill out of ignorance or fear. These men can be saved.
Silahı alalım. Ne güzel.
Others suffer from corrupted wills, their minds poisoned and twisted.
Kılıçla dolaşıyoruz. Bir öldüreyim seni şurada. Ne güzel olur ya, değil mi? Silahla elimizde dolaşıyoruz ya.
These men must be destroyed.
Ölüleri burada niye adam da ölmüş, ne güzel basayım üstüne.
Soon enough, we'll know what sort of man Jamal is.
I've passed your test then. What now?
Evet, Al-Mualim'in testini geçtik.
Oh, my child, we've only just begun.
Daha yeni başlamışız ha.
I hold here a list. Nine names adorn it. Nine men who need to die.
Evet.
They are plague bringers, war makers.
Elinde do- bir liste varmış. dokuz kişi var. Bu ölmesi gereken dokuz Templar.
Their power and influence corrupts the land and ensures the Crusades continue.
Templar e, liderim artık. Bunlar yani önemli isimler. Templar'daki çok önemli isimler.
You will find Kill them.
Bu dokuz kişiyi öldürmemiz gerekiyormuş.
In doing so, you'll sow the seeds of peace, both for the region and for yourself.
E, işte bu bunları öldüreceğimiz zaman işte yolculuğumuz başlıyor. Bu yolculukta çok önemli bilgiler öğreniyoruz falan filan.
In this way, you might be redeemed.
Böyle yani.
Nine lives in exchange for mine.
A most generous offer, I think. Have you any questions?
Only where I need begin.
Very well. Ride for Damas. Seek out the black market merchant named Tamir. Let him be the first to fall.
Evet.
Be sure to visit the city's assassin bureau when you arrive.
Kuşu yolluyor. Bir şehre yolluyor işte.
I'll dispatch a bird to inform the Rafiq of your arrival.
O şehirde şey var. Neydi ismi?
Speak with him.
Assassinlerin e, küçük yerleri var böyle.
You'll find he has much to offer.
Masyaf ana yer. Bir de şehirlerde belli başlı
If you believe it best.
I do.
e, merkezleri var işte.
Besides, you cannot begin your mission without his consent.
Oradaki adamdan görev alacağız. Öyle gidip öldüreceğiz.
What nonsense is this? I don't need his permission.
E, Templar'lardan bazılarını.
It's a waste of time.
It's the price you pay for the mistakes you've made. You answer not only to me, but all the Brotherhood as well now.
Ha, bir de hemen yükselmedik.
So be it.
Take your equipment and go. Prove that you are not yet lost to us.
Çok eski bir silahla iki tane eski silah verdi. Yani bir tane işte kılıç. Hidden, Hidden Blade miydi? Evet bu. Ee, onu verdi. İşte bu ikisi de yani güçsüz. O kadar çok güçlü bir şey değil. Bunlarla gidip e, suikastı düzenleyeceğiz. Zamanla tabi ekipmanlarımız falan filan, eşyalar, çok daha güzel eşyalar gelecek. Hadi şimdi gidelim suikast düzenlemeye. Evet, şimdi eğitim yeri.
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield the blade.
Bunun öğrenciler hiçbir şey anlamıyor zaten. Her geldiğimde zaten adam diyor, öğrencilerim hiçbir şey anlamadı diyor.
Perhaps you could show them what you know.
Gel bana yardım et falan filan. Öyle eğitim alıyoruz burada da. Yeni özellikler öğreniyoruz. Evet. Evet. Bu tuşla böyle engelliyormuşuz. Tamam. Aa, güzel, tamam.
The work of a master.
Bir daha.
That, my students, is how we all should fight.
Evet tamam, öğrendik. Başka bir şey öğrenmeyeceğiz değil mi? Çıkalım evet.
You must be busy. I understand. Do not merely hold your blade, become one with it.
Evet çok ben çok meşgul bir insanım. Gitmem lazım. Daha yolculuğumuz yani başka bir şehirde. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Maceradan macera koşuyoruz. Gidiyoruz. Tabi oyun tarih e, biraz da tabi Assassin's Creed sevmemin diğer tarafı da tarihe e, dokundurması biraz hikayesini. Tarihin gerçeklerini alıp biraz değiştirip işte bu Assassin Templar mücadelelerini içine katınca çok güzel bir senaryo oluşturuyor. Bayılıyorum yani bu yüzden Assassin's Creed'e. Yani en sevdiğim tarafı da belki budur. Yani gerçek tarihi alıp senaryosu birleştirmesi çok güzel. Ee, evet. Burada da işte ne var? Ee, İngiliz Kralı Richard mıydı? Aslan Yürekli Richard herhalde değil mi? Bir de Selahattin Eyyubi, evet. Onlar arasında savaşı konu ediyor. Şimdi buradan gideceğiz. Evet. Ya bu yolu kim kapamış böyle anlamıyorum ya. Aslında buraya yolu niye kapıyorsunuz ya? Böyle bir şey var mı ya? Kimse temizlemiyor yolları. Bak ta, ya kim getirmiş bu odunu buraya? Ha? Kim ağacı burada burada kırmış atmış buraya ya? Anlamıyorum ya, yollar niye bu kadar kötü? Evet.
Ladders are a socially acceptable way to reach a rooftop. Climb.
O, o dağlardan oralardan geçeceğiz ya. Bayılıyorum ya işte bu oyunları böyle. Uzak yollar olacak böyle gideceksin. Of ne güzel. Evet, e, bu arada tabii ha, bunu da biliyorsunuzdur zaten. Assassin's Creed ünlü. Çıkıyorsunuz buralara. Etrafı e, haritayı açıyor bu sayede. Haritayı görüyorsunuz.
Nerede bakalım benim atım? Heh, işte burası. Hadi gel bakalım. Gidelim. He, bir de bu arada on beş tane görev yaptığımız zaman, bu tür yani yan görevleri, küçük görevleri yaptığımız zaman can barımız bir tane doluyor. Evet. Nereye gideceğiz? Damaskus. Şam'dı galiba değil mi? Evet, bu Şam olması lazım diye biliyorum ben. İngilizce'de Türkçe Şam. Öyle olması lazım. Neyse hadi. Ee, ne taraftan gideceğiz? Herhalde evet, böyle gitmemiz lazım. Evet, buraya doğru gidelim. Yolda düşmanlar var. Her zaman bizi peşliyorlar. Yani hep saldırmaya çalışıyorlar. Çok saçma geliyor bana. Yani yoldan geçen bir adam niye saldırıyorsunuz ki? Şuna bak. Bir de kırmızı olmuş. Şimdi bakalım nereden gideceğiz? Evet. O taraf Şam'mış. Bu taraf Akka'ymış. Şam'a doğru gidelim. Tamam, doğru yoldayız. Güzel. Evet, bu arada evet gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Yani yanlış yapmışlar aslında. Neyse. Ee, bunlar Selahattin Eyyubi'nin askerleri. Ee, Sa- Sarazenler olmasa evet. Sarazen'le geçiyor yani. Ee, Haçlı, Haçların Müslümanlara taktığı bir isimmiş Sarazenler. Araştırdım biraz tabi. Oyunda işte Sarazen Müslüman Müslümanlar herhalde, evet. Müslümanlar işte, evet. Müslümanlar. E, orduda işte iki, iki tane e, ırk var. İşte bir Türkler, bir de Araplar. Askerler arada Türkçe konuşuyor. Arapça konuşuyorlar. Yani e, ordular hem Türklerden hem Araplardan oluşan bir ordusu var. Selahattin Eyyubi'nin. Sonra işte hepsini toplayıp Haçları yeniyor ve şeyi geri kazanıyor. Neydi ismi? Heh, Kudüs'ü geri alıyordu. Yani burada Haçları geri sürüyordu hepsini. Neyse, bu bayrak da ee, araştırdığım kadarıyla yanlış yani. Bayrak direkt Türkiye bayrağı gibi e, yapılmış yani. Yanlış yapmışlar. Normalde hani baktığım kadarıyla internette böyle hilal biraz daha böyle e, açıktı yani. Biraz daha böyle geniş bir hilal var. Yıldız biraz daha küçük falan filan. Ama bunlar direkt Türk bayrağını koymuşlar.
Zaten ilk Assassin's Creed'de bayağı bir tarihi olarak hatalar bulunuyor tabii ki. Ama sonra şeyi düzelttiler bunu. Assassin's Creed iki ile beraber bayağı böyle bir e, tarihi olaylara çok önem verdiler. Neyse şimdi atımı bulmam lazım. Atım neredesin? Neyse artık buraya çıktığımıza göre gerek yok. Hiç takmayacağım kimseye. Direkt atıma binip koşup gideceğim. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Yukarı, ha, yukarı doğru çıkacağız değil mi? Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Ha, gördüler bile bile. Ne kadar saçma ya. Direkt saldırıya geçiyorlar bize. Buradan mı gidiyoruz? Yok, buradan bir şey yok. Böyle gideceğiz. Ya bana ne ya? Bana niye karışıyorsunuz? Ben gideceğim ya. Bırak. Doğru mu? Doğru. Çekilin yolumdan. Ha, bayrak. Burası mı? Tamam, güzelmiş. Şuraya çıkacağız da şöyle yavaş yürüyelim. Evet, at üstünde dua ediyoruz. Bunda bile bize karışmıyorlar. Şöyle şuradan geçelim. Şu kulenin arka tarafına gidersem orada görmezler beni. Ben de yukarı çıkabilirim rahatça. Bakalım burada asker var mı? Yok galiba, değil mi? Yok, evet. Buradan çıkabiliriz yukarı. Lan atla insene manyak. Tamam, hadi bakalım gidelim. Hala peşimde manyaklar ya. Ben kaç kilometre yol aldım geldim buraya. Hala oradan beri peşimdeler.
Atımı kaybedeceğim galiba biraz sonra. Şu kulenin o tarafta bıraktık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya atlarsam mavi olur. Beni yeniden görme. Aa, atım geldi, ne kadar akıllısın ya. Şuna bak. Bekleyelim, yeşil olsun da öyle gidelim. Heh, tamam, güzel. Hadi gel atçık, gidelim. Benim güzel atım, hadi gel. Gidiyoruz. Siz kimsiniz? Şu bayrağı alabilir miyim? Çekilin, bayrağı alacağım. Aa, alamadım. Alamadım. Lan bayrağı alacağım. Durun lan. Bayrağı alacağım lan. Bayrak. Ha, aldım, tamam. Hadi gidebiliriz şimdi. Koş Altair, koş. Koş ne demek ya? Atı sür ha. Atım koş bakalım at. Hızlı git, hızlı. Doğru mu gidiyoruz bak. Saçma sapan hareket yapmayalım. Koş. De hadi bakalım. Çekil lan yolumdan, çekil. Burada bir kule daha varmış. Yavaş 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 yavaş. Görmesinler. Hı, tamam. Şimdi ata binebiliriz. Bin bakayım. Tamam. Şöyle şurada arka taraftan gidersem. Au, burası şeymiş. Askeriyenin merkezi, tamam. Burada ordular falan var. Çok kötü. Ordu burada. Düşman içindeyiz. Çok tehlikeli. Oo, hem de Haçlıların arasındayız galiba. Bir dakika. Ee, bunlar Sarazen Müslümanlar. Bunlar. Ha tamam, bu gizli haçlar var arada değil mi ya? Unuttum bak. Bazı haçlar var arkadaşlar oyunda. O haçları bulup öldürebiliyorsunuz. E, ama çok zor ölüyorlar. Çok güçlüler. Ve onu saldırı zaman diğer askerler de görürse siz, size saldırmaya başlıyor. Çok saçma bir şey manyaklar. Haçlıyı öldürmüyorlar da gelip beni öldürüyorlar. Şuna bak. Neyse işte. Onlarla pek fazla karşılaşmak istemiyorum. Yani en azından böyle bir ordunun içinde karşılaşmak istemiyorum. Daha gücümüz bile, doğru düzgün gücümüz bile yok. Artık çok fazla gücü güçlendiğimiz zaman gelip öldürürüz. Ya da bir dakika, arkadan gizli saldırıp aslında öldürebilirim değil mi? Doğru aslında, dur bakalım bir deneyelim. Şuradan gidelim. Bakalım nerede şimdi? Burada değil mi? Aynen evet, burada. O çok yüksek atladık. Bakalım gizlice.
Oo evet. Gizlice öldürdük. Güzel. Bir Templar öldü. altmış tane Templar varmış. Birini öldürdük. Geriye elli dokuz tane kaldı. elli dokuz Templar öldürdük mü? İşimiz tamam. Artık hiçbir şey olmaz. Ben zaten şehre gelmek üzereyim. Yine yolda ağaç devrilmiş. Toplayan bir şey yapan yok. Böyle. Ve şehre geldik.
When you are exposed, use sharp turns or climb over buildings to break your pursuer's line of sight.
Hep böyle olmayacak tabi. Şehirleri ziyaret ettikten sonra hızlı e, neydi hızlı e, hızlı yolculuk etme özelliği açılacak. Bu sayede hemen pat diye oraya gidebileceğiz. O şehre geldik. Ne güzel ya. Bayılıyorum buradaki görüntüye. Şuna bakar mısınız? Şam'a geldik işte. Şam. Tabii şehre girmek o kadar kolay bir şey değil. Şehre girmeniz için bazı insanlara yardım etmeniz, onlara yardım ettiğiniz zaman da onlar da bize yardım edecek. Bizi içeri alacaklar şehre. Evet, ilk başta şunları öldürüp tamam.
Thank you, King.
Şimdi konuşabiliriz bununla.
I only wish my son were half as brave as you. I'll see to it that they hear his tale and know what it is to be a true hero.
Bunlar da evet e, hocalar mıdır? Öyle bir şey olması lazım. Evet. Bunlara katılacağız bu dua eden insanlara. Onlarla birlikte içeri gireceğiz. Şimdi tabii kimse şüphelenmeyecek bunlardan. Ne de olsa öğrenciler. Önemli insanlar dua ediyor. Kimse bunları rahatsız edemez. Askerler de rahatsız etmiyor tabii. İçeri alıyorlar hemen. Bu sayede içeri giriyoruz yani. Oyunda böyle.
Come, have a look. You won't be disappointed. If there's anything I can help you with, anything at all. You want it, I've got it.
Şimdi içeri giriyoruz. Hadi bakalım.
You, sir, you look like you need something. You'll find it here, I'm sure of it.
Şimdi bundan sonra buradan ayrılabiliriz. Bir dakika. Şuradan da geçtik mi? Tamam. Şimdi gidebiliriz. Çekil bakalım. Şimdi hemen bir bakış noktasına gidelim. Oradan bir etrafı gözleyelim bakalım. Neler var, neler var, ne var, ne yok. Şimdi ha, kapalı çarşı gibi bir yer burası değil mi?
Should Richard take Jaffa, there will be no stopping him. He will march on Jerusalem next. We must end this before it has a chance to begin.